Merhaba arkadaşlar. Analitikteki çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. ÖSYM sorularını. 2017 sorularıyla devam edelim. 10. sorudayız. Dik koordinat düzleminde y eşittir 2 ve y eşittir 6 doğruları ile y eşittir 2x doğrusunun kesim noktasını köşe kabul eden bir paralel kenarın köşegenleri 0,4 noktasında kesişmektedir. Ve bu paralel kenarın alanı isteniyor. Hemen şeklimizi çizelim. Koordinat düzlemini. Şu x ekseni şu tarafa doğru biraz daha götürelim. Şurası y ekseni, x ekseni, x eşittir y eşittir 2 doğrusu şu olsun. Y eşittir 6 doğrusu da bu olsun. Bir de y eşittir 2x orijinden geçen bir doğru. Evet. Şurası 2'den geçen y eşittir 2 doğrusu, y eşittir 6 doğrusu 6'dan geçiyor. Tabii ki eksenlere dik doğrulardır. Bu da y eşittir 2x doğrusu. Şimdi köşegenlerin kesim noktası 0'a 4. Yani 2 ile 6'nın tam ortası. Burada paralel kenarın köşegenlerin kesim noktası olduğu söyleniyor. O zaman bu 3 doğrunun üzerinde ise şuradan geçecek. Diğeri de buradan geçecek. Ve şöyle bir paralel kenar olacak. Şunu biraz düzgün çekelim. Evet. İşte paralel kenarımız A, B, C, D. Köşegenlerin kesim noktası da y ekseni üzerinde 0'a 4 noktasında ve bu paralel kenarın alanı istenmektedir. Şu mesafe, y'ler arasındaki mesafe yüksekliği veriyor. 2 ile 6 arasındaki mesafe demek ki 4'müş. Şimdi şu tabanı bulmaya çalışalım.
Y eşittir 2 doğrusuyla y eşittir 2x'in kesiştiği yer şu B noktası. Yani y yerine 2 yazarsam x'i ne bulurum? 1 bulurum. Şurası 1. O zaman şu uzunluk ne olmuş oluyor? 1 olmuş oluyor. Şöyle yan tarafa çizersek şurası 1 olmuş oldu. Şurada bir kelebek üçgen görüyorsunuz. Kaça kaç bu kelebek üçgen? 2 ile 4 arası 2, 4 ile 2 arası 2, yani 1'e 1. O zaman burası 1 ise şurası da ne olacaktır? 1 olacaktır. Bu tarafta şuraya bakalım. Y eşittir 6 doğrusuyla y eşittir 2x doğrusunun kesiştiği yer. Y yerine 6 yazarsanız 6 eşittir 2x, x ne çıkar? 3 çıkar. Demek ki şurası 3'müş. Buranın 3 olması şuranın 3 olduğunu gösterir. Demek ki paralel kenarın bir kenarı neymiş? 4'müş. Tabanı da 4 diyebiliriz komple. Yükseklikte kaç? 4. 4 kere 4 16 bulunmuş olur. Paralel kenarın alanı, yani A şıkkı. 11. sorudayız. 2017 AYT sorusu. Yine dik koordinat düzleminde kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı 2 birim olan 9 eş dikdörtgen verilmiş ve bunları ikiye bölen, şekli ikiye bölen bir kırmızı doğru veriliyor. A noktasından geçen kırmızı doğru. Bu doğrunun eğimi istenmektedir. Her bir kare, dikdörtgenin alanı 2'dir. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tüm alan 18'dir. O zaman yarıya bölmüşse 9'a 9 bölmüş olacaktır. Şöyle bunu biraz büyütelim. Evet. Hatta yerini de kilitleyelim. Evet, şurası 2, şurası 1, şurası 2, şurası 1. Hatta şurayı da şöyle uzatırsak şurası da 1 olacaktı. Çünkü iki dik olanın tabanına bir tane daha dikdörtgen sığabilir. Şimdi altta gördüğünüz şurada bir dik yamuk var. Şöyle düşünün.
Şurada küçük bir D'den orada küçük bir tam köşeden geçmiyor, ona dikkat edin. Oraya x diyelim. Yükseklik 3 zaten 2'ye 1. Taban 2, 4, 6, 7. Ve bu alan 2'ye bölmüştü önceki alan 18 yani 9. 2 de burada var. 11. Alttaki parçanın alanı 11. Yani dik yamuğun alanı 11 olmuş oluyor. Biz bu dik yamuğun alanını bulup 11'e eşitleyelim. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik eşittir 11. X artı Y eşittir 22 bölü 3 olacak. X buradan ne çıkacak? Eksi 7, 1 bölü 3. Doğrunun eğimini arıyorum. Şuradan aşağı inersek şurası 1 bölü 3 olacak. Yani şuradan aşağı inmiş oldum. 7'den 1 bölü 3 çıkarırsak 3, 7, 20 bölü 3 olur. Neresi? Şurası. 20 bölü 3. Şurası da 3. Şuradaki açının tanjantını alırsanız eğimini bulmuş oluyorsunuz. Şeye dikkat edeceğiz. Geniş açı olduğu için sonuç eksi çıkacaktır. Karşı kim? 3. Komşu kim? 20 bölü 3. Ne yapar? 9 bölü 20. Yani eksi 9 bölü 20 bulunmuş olur. 12. sorudayız. 2017 AYT sorusu. Dik koordinat düzleminde orijinden geçen D1, D2 doğruları ile x artı y eşittir 6 doğrusunu sınırladığı kapalı bir üçgen oluşuyor. Yani bu eşkenar üçgen. Buna göre bu eşkenar üçgenin alanı nedir? Hemen şekli çizelim. 6 ve 6'dan geçen, yani x eksenini 6 ve 6'dan kesen x artı y eşittir 6 doğrusu ve orijinden geçecek olan iki tane daha doğru var. Biri böyle olsun. Biri de böyle olsun ve ne oluşturuyor bunlar? Eşkenar üçgen oluşturuyorlar. Şurası zaten 45 45'tir.
Şuralar 60'tır. Dolayısıyla buralar ne kalacaktır? 15, 15. Evet. Şimdi bu eşkenar üçgenin alanını bulalım. İkizkenar dik üçgen olduğu için şöyle bir dik çekersek şurayı da zaten iki eşit parçaya bölmüş olacaktır. Şurada sağ tarafta ne oluşuyor? 45, 90, 45. Hipotenüs 6 ise buraya ne düşecektir? 3 kök 2. Şurası da ne olacaktır? 3 kök 2. Aslında şu anda analitik geometride pek işimiz kalmadı. Buradan biz eşkenar üçgenin neyini bulmuş olduk? Yüksekliğini bulmuş olduk. Eşkenar üçgenin yüksekliğini biliyorsak kenarı da buradan bulabiliriz. 60, 60. 60'ın karşısı 3 kök 2 ise 60'ın yanı nedir? 3 kök 2 bölü kök 3. O da ne yapar? Kök 6. Kök 6, kök 6. Tabanımız 2 kök 6. Yüksekliğimiz 3 kök 2 bölü 2. Şu ikiler gidecektir. 3 kök 12. O da 6 kök 4 çarpı 3 6 kök 3 bulunmuş olur. Yani C seçeneği. 13. soru 2017 sorusu. Dik koordinat düzleminde 0-10 noktasından geçen bir çember x eksenine 20-0 noktasında teğetmiş. Buna göre bu çemberin yarıçapı kaçtır? Hemen koordinat düzlemini çizelim. Bir de çember alalım. Şöyle bir çember olsun. Evet. X eksenine teğet olduğu yer 20 olsun. Y eksenini 0'a 10'da kestiği söyleniyor. Diğer taraf söylenmiyor. Aslında bu çoğunluk çemberde uzunluk sorusu. Sadece analitikte şu verilen geçtiği yerlerin sayılarını kullanıyoruz. Şimdi çember bilgisi bize hep şunu der. Öğrencilerle hep paylaştığımız şey neydi? Merkez varsa, teğet varsa mutlaka ne yapın? Merkezden teğete inin. Mesela şurada bir teğet varsa bu teğete inmemiz kesinlikle şart. Bir de kiriş var çemberin içerisinde. O kirişe de inelim. Kirişi her zaman ne yapar? İki eşit parçaya böler. Ve bunlara ne diyelim? XX diyelim.
Şu uzaklık kaç oldu? X artı 10. O zaman yarıçap ne oluyor? X artı 10 oluyor. Şurası da 20. Dolayısıyla burası da 20. Şurayı birleştirirsem yarıçap oluyor. X artı 10. Gördüğünüz gibi yukarıda x'e bağlı bir dik üçgen elde ettik. Şurası x. Şurası 20. Hipotenüs de x artı 10. Özel üçgen mi? X yerine 15 koyun. 15, 20, 25 sağlayacaktır. Demek ki x eşittir 15'miş. Peki yarıçap kim olmuş oluyor? X artı 10 olduğuna göre 25 bulunmuş olur. Yani cevabımız D seçeneği. 14. soru 2016 sorusu. YGS sorusu. Birinci sınavın sorusuydu. Dik koordinat sisteminde y eşittir x bölü 7 ve x eşittir 2 ve x eşittir 9 doğruları sırasıyla P ve R noktalarına kesişmektedir. Bu uzunluğu istiyorlar. Kolay bir soru. Bakınız. Şöyle. Hatta bunu biraz daha erken çizelim. X eşittir y eşittir x bölü 7. Eğimi 1 bölü 7 olan orijinden geçen bir doğrudur. Yani şöyle x eksene yatay bir doğru olsun. X eşittir 2 doğrusu. Yani şurası 2 olsun. Şurası da 7 olsun. 9 olsun. 9. Şimdi buradan geçen doğruları yazalım. Daha doğrusu çizelim. X eşittir 2, x eşittir 9 doğrusu. Bunların kesiştiği yerler P ve R. Bu uzaklık isteniyor. Çoğu öğrencimiz aklına şu geliyor olabilir. Kesiştikleri noktayı bulurum. İki nokta arasındaki uzaklık da bana uzunluğu verir. Dikkat ederseniz kesiştikleri noktanın apsisi 2. Şurada apsis 2 yazarsanız y eşittir x bölü 7'ye y'yi bulursunuz. Ne bulursunuz? 2 bölü 7 bulursunuz. Yani rasyonel çıkar. Diğerinde de aynı rasyonel olacak. Dolayısıyla işlemimiz zor olacak. Peki nasıl düşünelim? Uzaklık arıyorsak Pisagor haline nasıl getiririz? Şöyle şurayı uzatabilirim. Şurada bir tane ne elde ettim? Dik üçgen. Şu mesafe kaç? 7. O zaman burası da ne olacak? 7 olacaktır. Peki bu doğrunun eğimi neydi? 1 bölü y eşittir X bölü 7 olduğu için eğimi 1 bölü 7. Peki şu açının tanjantı değil midir? Eğim. Karşı bölü komşu 1 bölü 7 olacak. Burası 7 ise buraya ne kalacak? 1. Pisagor ne yapar orada? 49, 50 yani kök 50. Kök 50 kimdir? 25 çarpı 2'den 5 kök 2 bulunmuş olur. Yani cevabımız A seçeneği. 15. soru yine 2016 sorusu. Dik koordinat düzleminde A 6'ya 3 noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriği olan B noktası işaretleniyor. Ardından B noktasının x eşittir eksi 1'e göre simetriği C noktası işaretleniyor. C noktasının koordinatları toplamı isteniyor. Yani bu yansıma ve simetri dediğimiz konuya giriyor. Noktanın y eşittir x'e göre simetri nasıl alınır? X eşittir eksi 1'e göre simetri nasıl alınır? Bunları bilmek gerekiyor. Çizerek de yapabiliriz ama çizmeden de cevabını verebiliriz. Şimdi A noktasının bir A noktası var. 6'ya 3. Kime göre simetri alınacak? Y eşittir x'e göre simetri alınacak. Kim olacak bu? B olacak. Bütün noktaların birinci açıortay doğrusuna göre simetri, yani y eşittir x'e göre simetrini almak demek noktanın yerlerini değiştirmektir. Yani 6'ya 3, 3'e 6 olur. Sonra bu B noktasının kime göre simetri alınacak? X eşittir eksi 1'e göre simetri alınacak. Nasıl oluyor x eşittir eksi 1'e göre simetri almak? Eksi 1'i 2 ile çarpıyoruz. Eksi 2. Noktanın x'ini çıkarıyoruz. Virgül y aynen kalıyor. Yani eksi 5'e 6. İşte bu C noktası olmuş oluyor. C noktasının koordinatları toplamı da ne yapar? 1 yapar. 16. soru yine 2016 sorusu. Dik koordinat düzleminde bir kenarı y ekseni üzerinde olan bir karenin köşegenleri K 3'e 4 noktasında kesişmektedir. Karenin alanı nedir? Yine analitikten çok bu bir kare sorusu. Kolay bir soru. Bir koordinat düzlemi çizelim. 3'e 4 noktasını işaretleyelim. Daha doğrusu bir kenarı y ekseni üzerinde olacak. İşte böyle. Köşegenlerin kesim noktası da 3'e 4 olarak veriliyor. Hatta renkli yapalım.
X'i 3, Y'si 4. Şimdi şurası 3'e 4 ise karenin tam ortasıysa buranın 3 olduğunu biliyoruz değil mi? Şuradaki mesafe oradadır. Karenin tam ortası olduğuna göre şurası da 3'tür. Buradan anlıyoruz ki karenin bir kenarı 6. O zaman karenin alanı da nedir? 36. 17. soru yine 2016 sorusu. Dik koordinat düzleminde x eksenini 10 0'da kesen bir doğru çiziliyor. Şurası 10 olsun. Bir doğru. Bu doğrunun orijine en yakın noktası 2'ye A olduğuna göre P noktasına uzaklığı. Peki orijine en yakın noktasını arıyorsam orijinden oraya ne çizmem gerekiyor? Dik çekmem gerekiyor. Noktaya en yakın yer aranıyorsa o noktadan dik çekeceğiz. İşte en yakın yeri burası. P A'ya 2'ymiş. Pardon, 2'ye A olacak. P 2'ye A. Yani oradan aşağıya dik inelim. Şurası 2, Y ekseninde gelelim. Burası da A olmuş oluyor. Yani yükseklik A. Şurası kaç? 2. Bu taraf kaç olacak? 8. Öklitten tabii ki bunu bulamaz mıyız? 2 kere 8 16, yani A 4 çıkmış olur. P noktasının orijine uzaklığı isteniyor. Yani hipotenüsü istiyor. 2, 4, 2 kök 5 bulunmuş olur. Yani C seçeneği. Yine 2016 sorusu 18. soru. Dik koordinat düzleminde iki tane doğru veriliyor. Bu doğruların arasındaki taralı bölgenin alanı istenmektedir. Şöyle şekli büyütelim. Hatta mümkün olduğu kadar şöyle büyük yapalım. Rahat işlem yapalım. Kesim noktalarını bulalım. X'e tabii silik çıkmış biraz. Şu D1 olsun. X'e 0 verirsek Y 8 çıkar. Şu D1 doğrusunun Y'si. Y'ye 0 verirsek X 4 çıkar. Şurası da 4. X'e 0 verelim. Y 3. Şurası 3. Y'ye 0 verelim. X 9 çıkar.
4'e 5, şurası 4, şurası 5, şu mesafe 3, yukarısı da 5 olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bu iki doğruyu ortak çözsek kesiştikleri noktayı buluruz. Şurayı da şöyle birleştirdiğimiz takdirde şekli iki tane üçgene ayırmış oluyoruz. COB, BOA. İki üçgende yüksekliklerini bulmak demek. Kesiştikleri noktayı bulduğumuzda onları yüksekliklerini bulmuş oluyoruz. Alanlarda bulmuş olacağız. Yani 2x artı y eşittir 8. Alt tarafı eksi 2 ile çarparsak eksi 2x eksi 6y eksi 18. Taraf tarafa topladığımız takdirde eksi 5y eşittir eksi 10, y eşittir 2. Y yerine 2 koyduğumuzda denklemden 6, 3, x de 3 çıkacaktır. Demek ki arkadaşlar kesiştikleri noktanın x'i 2, 3, şurası 3, şurası da 2. Bu şu demektir. Şu yükseklik 2 olmuş oluyor. Peki OBA üçgeninin yüksekliği 2, tabanında 9 olduğuna göre bu alan 9 olacaktır. Diğer alana bakalım. Şu yükseklik kaç? 3. Taban kaç? 8. 3 çarpı 8 bölü 2'den 12 çıkacaktır. 12 ile 9'u toplarsak taralı alan ne bulmuş oluyoruz? 21 bulmuş oluyoruz. 19. soru 2016 sorusunun son sorusu. Dik koordinat düzleminde 0, 2, 4, 2 ve 4, 4 noktalarını bulunan 3 karınca birer doğrultu seçip aynı anda eşit hızla yürümeye başlıyorlar. Bu süre bir süre sonra 3 karınca aynı noktada P noktasında buluşuyorlarsa P noktasının koordinatları isteniyor. Şöyle koordinat düzlemini çizelim. Y ekseni. 0, 2 noktası nerededir? Şurada. 2. 4, 2 noktası nerededir? Şunun uzantısında olsun. Şurası 4, 2 noktası. 4, 4 noktası nerede? O da yukarıda.
Evet, şu gördüğünüz 3 noktada onları kırmızı hale getirelim. Bu kırmızı 3 noktada 3 tane karınca var. Bunlar bir doğrultu seçip yürümeye başlıyorlar ve bir noktada kesişecekler. Tabii ki hepiniz burada oluşan dikdörtgenin tam neyin kesişirler? Köşegenlerin kesim noktasına doğru gelecekler. Çünkü dikdörtgenin köşegenleri birbirini ne yapıyorlar? Eşit bölüyorlar. Dolayısıyla şu karınca şuraya gelecek. Bu karınca da buraya gelecek. Şu karınca da buraya gelince eşit hızda ve eşit mesafede aynı yerde buluşmuş olacaklar. Bu noktanın koordinatlarını istiyor. Tam orta olduğuna göre şurası kaç olacak? 2 olacak. Bu tarafa geldik, 2 ile 4 arasında kim var? 3 var. Demek ki P noktasının koordinatları 2'ye 3'müş. Toplamı kaçtır? 7'dir. Cevap E seçeneği.